Lan bana oyun oynama bak, seni öldürürüm. Bana oyun oynama. Arkadaşlar bana oyun oynuyor ya. Oyun oynuyor bana. Seni arayacağım. Onu satayım. Arayacak beni. Beni arayacak. Tamam. Tamam lan ara. Aramazsan adam değilsin diyeceğim. Evet arkadaşlar ara diyeceğim, ara. E yani aramadı. Ana arkadaşlar aramadı ya, aramadı. Onu satayım, arıyor. Arıyor. Abi beni arıyor. Onu satayım. Hiç hayatınızda Dark Web'i duydunuz mu? Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu arkadaşlar zamanlarda sizlerle beraber arkadaşlar Dark Web ile alakalı bir şeyler yaşamıştık. Tabii ben Dark Web'i daha uzun çekmiyorum ama isterseniz uzun videolar çekebilirim dediğim işte. Önceki videomda deyin ki arkadaşlar. Oradan arkadaşlar uzun videolar çekebilirim. Sizler arkadaşlar siz isterseniz tabii siz de arkadaşlar sizi kırmadım. Ben de size bir Dark videosu daha çektim. Arkadaşlar Dark Web'le mesela ben mesajlaştım. O bana mesaj atamayacak. Mesela ben onunla yine mesajlaşacağım. Diyeceğim benimle oyun mu oynuyorsunuz lan, öyle şeyler soracağım. Tabii mesajın devamında bunları izleyeceksiniz. O zaman hadi arkadaşlar mesaj. Mesaj. Merhaba Dark Web. Beni hatırladın mı? Beni tehdit etmiştin. Evet arkadaşlar. Öyle değil. Sen kimsin? Ya bize bak, bize bulaşma. Ölürsün. Onu satayım. Ölürmüşüm arkadaşlar. Ben Serdar ve iki bin ailemle size karşıyız. Var mısınız diyeceğim arkadaşlar. Öyle diyeceğim. Var mısınız? Asıl siz bize bulaşmayın. Öyle dedim arkadaşlar. He aynen. O zaman evini o zaman evini bastık. Kim seni kurtaracaktı? Seni ah seni bayılttık ama seni bayılttık ama bu sefer cidden silahla ölürsün. Onu satayım, beni silahla öldürecekler. Bir de utanmadan beni silahla öldürecekler. Utanmazlar. Onları öldüreceğim ben. Arkadaşlar onları yok etmemi istiyorsanız abone ve like atın. Evet arkadaşlar. Onların mekanını basayım mı sizce? Tabii onların mekanını basamam ama onların mekanı başka bir yerde. Polis olacağım oraya. Oraya ihbar edeceğim polisi oraya. Seni arayacağım. Lan benimle oyun oynama bak. Seni öldürürüm. Seni arayacağım hazır. Lan benimle oyun oynama bak. Seni öldürürüm diyeceğim. Öyle dedim arkadaşlar. Seni arayacağım, hazırlan. Onu satayım, beni arayacak. Arkadaşlar beni arayacak bu. Beni arayacak, tamam. Adam, adamsan ara lan. Adamsan ara. Öyle yazdım. Kapattım. Hadi bakalım arasın şimdi arkadaşlar. Beni arayabiliyorsa arasın. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an kaç saattir bir şey yok ya ortada. Acaba beni aradılar mı? Saat kaç? Saat de akşama doğru şey oluyor ya. Acaba aradılar mı beni bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Neyse. Lan! Telefon sesi var. Dur bir dakika. Telefon sesi var. Abi telefon sesi var. Bir dakika. Arkadaşlar hala beni aramadılar ya. Evet arkadaşlar hala beni aramadılar. Neyse arkadaşlar beni aramazlar videoyu burada bitiriyorum. Evet arkadaşlar şimdi bay bay videoyu burada bitiriyorum, bay bay. Beni aramadılar. Yani bir şey yok bilmiyorum. Neyse şu an beni... Onu satayım. Aradılar beni. Hatta üstünde dark web yazıyor. Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar açmamı istiyorsanız lütfen like atın. Açayım mı? Like atın ama. Şu an açacağım. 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 Açtım. Evet arkadaşlar. Şu an açtım arkadaşlar. Şu an açtım. Hey Dark Web merhaba. Orada mısınız? Dark Web bak benim benimle uğraşma. Ben seni öldürürüm. iki bin ailem ile seni öldüreceğiz bak. Bunu bil. Abi. Bıçak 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 çıkardı. Bıçak çıkardı. Bıçak çıkardı. Bıçak çıkardı arkadaşlar. Bıçak çıkardı. Elinde bıçak var. Bıçak. Bıçak var. Lan bir şey söylüyor. Dur dur bir şey söylüyor. Duyacağım ben. Ben de duyacağım. Hı.
Eğer bu videoya like atılmazsa ve iki bin üç bin abone yapılmazsa asla bu bulamayacaksın.
Eğer bu videoya like atılmazsa ve abone atılmazsa ve iki bin iki yüz aboneye çıkamazsan, üç bin aboneye de çıkamazsın arkadaşlar.
Arkadaşlarım da öyle. Evini basacağız.
Ölürsün diyor arkadaşlar. Hemen like ve abone atın. Hemen arkadaşlar hemen atın. Çünkü arkadaşlar atmazsanız ben de ölürüm, siz de ölürsünüz. Tabi sizin evinizi bulamaz ama arkadaşlar sizin evinizi de bulur. Hemen arkadaşlar video like atın. Ölmek istemiyorsanız. Evet arkadaşlar. Bana bay bay yapıyor, böyle bay bay yapıyor. O kapandı. Kapandı. O nasıl diyor kapandı. Abi kapandı. Arkadaşlar kapandı şu an. Şu an kapandı. Kapandı şu an. Şu an kapandı. Şu an kapandı arkadaşlar. Kapandı. Şu an kapandı arkadaşlar. Onu satayım. Abi bunlar ne biçim dark web ya? Arkadaşlar video like ve abone atın. Atmazsanız bunlar beni cidden öldürecek. Beni bir keresinde öldür öldürmüşlerdi ama beni sadece bayılttılar. Tabii siz de orada silah sıkacak sandınız ama beni orada bayılttılar. Ama beni bunlar cidden öldürecek. O yüzden videoya like atın arkadaşlar. Ya da arkadaşlar bunların mekanına basmamı istiyorsanız videoyu daha da like atın. Evet arkadaşlar onların mekanını basayım mı sizce?
Belki onların her o evini patlatırım arkadaşlar. Belki onların evini falan patlatırım, bilmiyorum. Evlerini falan patlatırım, bilmiyorum. Evlerini patlatırım belki. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar şu an. Bay bay arkadaşlar, bay bay. Ben videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar, bay bay. Bu arkadaşlar kısa video oldu. Çünkü bu korku videosu arkadaşlar. Ama arkadaşlar ilerleyen zamanlarda bir sürü korku videosu açacağım. Şu an bir sürü projeler var. Catnap var, Sonic var. Onların hepsini açacağım arkadaşlar. Bu şu an şu anlık kısa bir video ama ileride arkadaşlar korku videolarını uzun açacağım. Dark web videolarını da uzun açacağım. Bu sefer kısa olsun arkadaşlar. Siz de kızmayın lütfen. Siz de like atın ve abone atın arkadaşlar. Ve Serdar Oktay kanalına abone atın ve arkadaşlar kendinizi onlara şey yapın arkadaşlar. Korkutun Dark Web'e. Evet arkadaşlar, kendinizi Dark Web'e korkutun ki Dark Web bizden korksun. Evet arkadaşlar. O yüzden abone ve like atın ki Dark Web korksun arkadaşlar. Evet. Dark Web korksun. Şimdi arkadaşlar bay bay. Bay bay arkadaşlar.